Ey garip bülbül, ey aşk yolunun seyyahı, gam bahçesinin sultanı, vuslata eremeyen aşığın gamlı tercümanı, kavrulmuş bir udun tellerinde çalan hüzün kadar yanık bir halin var. Niye aşk meydanında nar tanesi gibi savruluyorsun? Gam kadehinden içtikçe gönlün harap olur. Yar hasretinin hançeriyle göğsün virane olur. Gözlerinden süzülen yaşlarla bir bağ sulanır. Kanınla sulanmış güller bile seni tanımaz artık. Niye kimsesizliğin tohumundan filizleniyorsun? Ey garip bülbül, ey goncanın dudaklarına sırrını nakşeden, göğsünden yükselen nefesini geceye yar eden, sesinle yıkılan bahçeleri niye yeniden yeşertiyorsun? Sen ağladıkça toprağın bağrında can çiçekleri açıyor. Acının kalbine yuva yapmış bir kuşsun sen. Niye rüzgarın sürüklediği yaprak gibi oradan oraya savruluyorsun? Kurumuş güllerin arasında kanat çırpan sensin. Sustukça kalbin daha derinden yanıyor. Kırık dalların arasında aradığın bahar hiç gelmeyecek belki. Sönmüş akşamların küllerinde hala bir şarkı arıyorsun. Niye her sabahın kapısında bir güzün çelengi asılı?